SNAKER Avcısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, savaşlarımızı kontrol edelim bakalım. Savaşlarda var mıyız? Yokuz. Arkadaşlar biraz gelişmeye çalışıyoruz. Evet. Altınlarımızı, her şeyimizi toplayalım. Saldırı yemiş miyiz? Bakalım. Evet. Bayağı bir savunmamızda hasar görmüşüz. SNAKER Avcısı kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi birlikte kaldığımız yerden savaşlara devam edelim. Ayrıca şunları toplayıp üretebilecek miyiz ona bakalım. Daha üretemiyoruz. Evet. Şuradan bakalım. Ordumuzla 3 yıldız kazanabilecek miyiz? Bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Bir müddet ara vermiştim. Daha sonra tekrar başladım arkadaşlar. Ve vakit buldukça video çekip paylaşıyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Hadi birlikte savaşalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir köy bulup savaşmaya çalışalım. Bence bu köyde full çekeriz ya. Ne diyorsunuz? Şuradan şöyle yukarıdan aşağıya tek tek devlerimi gönderip ordumu güçlendirmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ordumuzu güçlendirip şuradan da kızdıralım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. İstediğimizi yapabilecek miyiz?
Yapabileceğiz. Diyor oğlum.
Evet, savaşmaya devam ediyoruz.
Ta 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 ta.
Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim köyümüzü korumaya. Şuradan. Evet. Bakalım neler olacak.
%67, %68 devam ediyoruz. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi devler. Hadi. Bakalım %100 yapabilecek miyiz? Devler biraz dağıldı arkadaşlar ya. Ya bu nedir ya? Üf be. Çok canım sıkıldı. Evet arkadaşlar, olsun. Güzel ganimet topladım. 2 yıldız aldım. Buradan da bir ödülden ne toplamışım bakalım. Kahraman iksiri topladım. Oho, kahraman iksiri geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Kahraman iksiri geldi. Buradan bakalım. Köyümüzü temizlemediğimiz için hemen buradan altın madenini yükseltiyorum. İşçilerin boş durmasın. Okçu kraliçe. Bayağı kara iksirim var. Araştırmaya giriyorum. Oo, burada bakalım. Pekka'yı araştırmak istiyorum. Pekka'yı da araştırıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyor. İstek atalım. Elektrik ejderi isteyelim. Başka isteyebileceğimiz bir şey kalmadıysa şuradan ganimet toplayalım. Son olarak büyücü kulesini de arttırdık mı? Bu iş bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.